Kime baksam kendimi görüyorum aynada. Yüzümde maskeler, içimde dram var sahnede. Düşünceler kaç yönlü, ben tek mi sandım yoksa benliğim başkalarının yansıması mı sandım? Her lafım yankı, her bakışım kopya. Zihin mi gerçek, ben mi, fark nerede patlar? Sahi ben miyim bu sesi duyan, yoksa senin içindeki ben miyim susan? Ben ben miyim? Yoksa senin baktığın ben mi? Gözlerimde yansıyan sana göre şekillenmiş kimliğim mi? Kafamın içinde fısıltılar, kim haklı kim deli? Ayna kırık, gerçek flu, cevabı kim verir peki? Yoksa senin baktığın ben mi? Gözlerimde yansıyan sana göre şekillenmiş kimliğim mi? Kafamın içinde fısıltılar, kim haklı kim deli? Ayna kırık, gerçek flu, cevabı kim verir peki? Hayat bir oyun, karakterim yüklü N P C mi? Kodlarım sistemde, Matrix misin sen ey bilinç mi? Kurgusal roller düşün içinde dön. Ben ben olamam eğer herkes benle hükmediyorsa sözle. Bilincin sınırında gezen ruhum uykusuz, gece yarısı sorularla savaşan tek kusursuz. Benliğimden şüpheliyim, sistemden değil kendime düşman olurken sahte barış niye gelir? Durdum düşündüm, ben mi beni izliyorum, yoksa dış dünyadaki sahneyi mi süslüyorum? İçimde kaç ses var, kaç ben var, kaç tanesi gerçek, kaçı rol yapanlar? Ben ben miyim? Yoksa senin baktığın ben mi? Gözlerimde yansıyan sana göre şekillenmiş kimliğim mi? Kafamın içinde fısıltılar, kim haklı kim deli? Ayna kırık, gerçek flu, cevabı kim verir peki? Yoksa senin baktığın ben mi? Gözlerimde yansıyan sana göre şekillenmiş kimliğim mi? Kafamın içinde fısıltılar, kim haklı kim deli? Ayna kırık, gerçek flu, cevabı kim verir peki? Bir ben, bin ben, yansıma mı hepsi? Kendi sesim mi bu, yoksa içimde yankılanan tepsi? Düşün, düşün, düşün. Cevap içindeyse sus ve hisset.